Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, böyle tek renk pembe renk kullanacağım. Modelim de oldukça güzel, kullanışlı, örmesi basit bir model. Yuvarlak lif çalışacağız arkadaşlar. Tığım her zamanki gibi altı numara. Sizler elde yatkın olan herhangi bir tığ tercih edebilirsiniz. Numarası önemli değil. Ee, dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum.
Evet arkadaşlar, modelimize zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş veya altı tane zincir çekelim. İlk zincirimize batarak bir yuvarlak oluşturalım. bir, iki, üç zincir, bu yuvarlağımızın içerisine batıp ikili trabzan yaptım. Bir kutucuk oluşturdum. Tekrar bir zincir, aynı yere batıyorum. İki defa da çektim. Bir kutucuk yaptım. Bir zincir, bir zincir arada bu şekilde başını iki defa da çektim. Birer zincir çekerek kutucuklar yapıyorum. Bir zincir. Bu şekilde on iki tane yuva yapalım. on bir tane yuva oluşturdum. Tekrar bir zincir çektim. on ikinci ilk yaptığım yuvanın zincirine batarak bu şekilde on ikinci yuvamı da yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya ilk yuvanın içerisine başını dört defa sardım. Tekrar başını doladım. Kapatmıyorum. Bir sonraki araya da dolgu yapıyorum. Başını dört defa sardım. Bu şekilde topladım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar dibine indim. Arkadan bu şekilde çiçeğimin yaprağını oluşturdum. Tekrar dört zincirle yukarı çıktım. Bir sonraki yuvaya yine dörtlü, başını dört defa sardım. Fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonraki araya da aynı şekilde başını dört defa sardım, fıstık yapıyorum. Bu şekilde topladım. Tekrar dört zincir, dibine aynı yuvanın içerisine arkaya doğru batarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir, başını doladım. Bir sonraki yuvaya yine başını dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Yanındakini de yapıyorum.
Bu şekilde ikisini beraber topluyorum. bir, iki, üç, dört zincir, dibine sabitliyorum. Bu şekilde altı tane yaprağımızı oluşturalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi yaptım ben, yapraklarını. Şimdi tekrar üç zincir çekiyorum. Bu çiçeğimin tepe noktasına çıkıyorum. Şimdi buraya ilmeğimi uzattım, bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. üç veya dört defa dolayalım arkadaşlar. İnce ise ipiniz daha fazla dolayın. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Siz e, eğer yetmezse, yetersiz gelirse zinciriniz daha fazla çekebilirsiniz. Bakın elinize göre. Tekrar bu çiçeğimizin tepesine geçtim. Yine bir fıstık yaptım, kapattım. iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu defa dört sanki biraz bana fazla geldi. Bir sonraki çiçeğimin tepe noktasına geçiyorum. Yine bir fıstık yaptım. Arada iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde ikili fıstık yaparak yaprakların üzerine sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Yine üç veya dört zincirimizi çekiyoruz. İlk yaptığım fıstığın üzerine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Tekrar ortasına geçtim. Modelin ilmeğimi uzattım. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Arada iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bu sırada da üç tane fıstık yapıyoruz. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dediğim gibi siz kasma olursa arttırabilirsiniz zincir sayısını. Ayarlayın onu arkadaşlar kendiniz.
Arada iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Arada iki zincir, üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım. üç dört zincir, bir sonraki araya geçiyorum. Fıstıkları dolgun yapalım arkadaşlar. Güzel olsun. Evet arkadaşlar, bu sıramızda da her araya üçer tane fıstık yaparak bu sıramızı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım. Tekrardan ortaya geçiyorum. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık. Kapattım. Bir, iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Arada bir, iki zincir. Bu bir sonraki fıstık arasına geçtim. Oraya da bir fıstık yapıyorum. Bir, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Yani her fıstık arasına bu sıramızda da ikişer tane fıstık yapıyoruz. İki birine, iki birine. Bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar karşı fıstığımızın arasına geçiyorum. Bir fıstığımı yaptım. Yine aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Arada iki zincir. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Yine oraya da iki fıstık yapıyoruz. Bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben bu sıramızı da tamamladım. Şimdi bu sıramızda e, arttırmalarımız başlıyor. Araya geçtim. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Bu kez iki fıstık, iki fıstık, bu araya tekli fıstık yapıyoruz. Arasına bir fıstık. Kapattım. Arada iki zincir.
Tekrar başını doladım. Bu iki fıstık arasına da tekrardan iki tane fıstık yapıyorum. İki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başını doladım. Yine ilk fıstığımızın arasına fıstığımı yapıyorum. iki zincir. Bu araya tekli fıstık. Kapattım. iki zincir. Yine bu fıstıkların arasına da iki fıstık yapıyorum. Bu sıramızda bu şekilde tamamlanacak arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladım ben. İkili fıstıkların arasına iki fıstık, araya da bir fıstık yaptım. Şimdi tekrardan bir sonraki sıramıza geçtik. Bir fıstık yapıyorum. Yine kapattım. İki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Burada bir fıstık da arada. Şimdi iki fıstığa çıkacak. Bu araya bir fıstık. Kapattım. İki zincir. Bu araya da bir fıstık yapıyorum. Kapattım. İki zincir. Bu fıstığımızın arasına da iki tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bir fıstık yaptım, kapattım, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Tekrardan dört veya beş zincir çekelim. Bu fıstığımıza geliyorum. Buraya bir fıstık. Kapattım. Arada iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. iki zincir. Bu araya bir fıstık. iki zincir. Bir sonraki araya da bir fıstık.
Araya iki zincir, bu fıstık arasına da iki tane fıstık yapıyorum yine. Aralara birer tane, iki fıstık arasına da ikişer tane fıstık yapıyoruz. Aralarda iki zincir, aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladım. Arada iki fıstığım, kenarlarda da ikişer adet fıstıklarım var. Tekrar bir fıstık yapıyorum. Bir sonraki sıramıza geçtik. Arada iki zincir, yine iki fıstıkla başlıyoruz. Aynı yere iki fıstık yapıyorum. Arada iki zincir. Burada da üçe çıkacak şimdi ara fıstıklarımız. Bir önceki sırada iki fıstıktı. Tekli fıstıklarımız şimdi üçe çıkacak. Şu aradaki fıstıklarımız. İkinci fıstığımı yapıyorum. Bir sonraki araya geçtim. Kapattım. Arada iki zincir. Bir sonraki araya yine tekli fıstık yapıyorum. üç tane tekli fıstığım oldu gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar iki zincir. Bu ikili fıstık arasına da yine tekrardan iki fıstık yapıyorum.
Baba.
iki zincir, aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum.
Baba.
bir, iki, üç, dört, dört veya yine beş zincir çekelim. Bir sonraki araya geçiyorum. Yine iki fıstık yapıyorum bu araya. Arada iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. iki zincir, bura, bu araya bir fıstık. iki zincir, bir sonraki araya tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapattım. iki zincir, bir sonraki araya yine tekli fıstık. Kapattım. iki zincir. Bu araya da iki fıstık arasına da tekrardan yine iki fıstık yapıyorum. Kapattım. iki zincir, aynı yere tekrardan bir fıstığımı daha yapıyorum. Bu dilimimizi de bu şekilde tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Kenarlara ikişer defa batıyoruz. Aralara bir fıstık yapıyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bu ara fıstıkları beş tane olasıya kadar örelim. Eğer siz daha büyük lifim olsun diyorsanız, daha büyük boy lif istiyorsanız bu ara fıstıkları beş değil yedi fıstık yapasıya kadar örelim arkadaşlar. Bu şekilde daha sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, ben e, dediğim gibi ara fıstıkları beş tane olasıya kadar ördüm.
Şimdi dilimlerimize e, kalp şeklini vereceğiz. Boyut olarak da gayet iyi olacak gibi duruyor arkadaşlar. Daha kenar oyası var. E, kalp şeklinde verdiğimiz zaman boyutu ideal bir boyutta oluşacaktır. Eğer siz e, dediğim gibi küçük derseniz de bu beş tekli fıstıkları beş değil de yedi tane tekli fıstık yaparak e, şeklini verebilirsiniz. Şimdi e, her bir araya birer tane fıstık yapıyorum. Arada iki zincir. Bir sonraki araya geçtim. Araya iki zincir. dört tane tekli fıstığımız oldu. Tam da e, orta kısma denk geldi. Şimdi e, döndürüyorum. Tekrar ortaya battım. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. Her araya birer tane fıstık yaparak eksilterek e, bir tane fıstığımız kalasaya kadar bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Sonuncu fıstığıma geldim. Evet, son fıstığımı da yaptım. Tekrar çeviriyorum bunu. Bu şekilde bir, iki, üç veya dört zincir çekelim. Fıstığınız boyunca artık ne kadar denk geliyorsa aşağıya doğru iniyoruz şimdi tekrardan. Bu şekilde aralara batarak aşağıya iniyoruz tekrardan. İsterseniz örümcek yaparak da inebilirsiniz arkadaşlar zincir yerine. Evet, bu şekilde geçtim. Böyle oldu. Şimdi tekrar bu yandaki fıstığın içine geçiyorum. İlmeğimi uzattım. Tekrar fıstık yapıyorum. Burayı da aynı şekilde eksilterek devam edeceğiz.
İki zincir kapattım, çevirdim. Tekrardan ortaya geçtim. İlmeğimi uzattım. Yine aynı şekilde eksilterek devam ediyorum. Evet arkadaşlar, burayı yaptığımız gibi üzeri bir fıstık kalasıya kadar bu şekilde örelim. Evet arkadaşlar, bir fıstık kalasıya kadar burayı da eksilttim. Şimdi tekrardan bir sonraki dilimimize geçeceğiz. Aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. İsterseniz ipinizi burada kırın. Tekrar buradan başlayın. Ya da dilerseniz buradaki gibi zincir çekerek ya da örümcek yaparak tekrar aşağıya inip bu arada zincir çekip buraya geçebilirsiniz. Ee, kenar oyasıyla da e, modelimiz tam şeklini alacaktır. Bütün dilimleri bu şekilde tamamlayalım. Eğer öremezseniz videoyu geriye alın arkadaşlar. Tekrardan bakarak kolaylıkla örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben tamamladım. Şimdi kenar oyasına geçiyoruz. Kenar oyasında dikkat etmemiz gereken yer bu orta noktası. Bu orta noktası, bu tepeler ve burada geçişimiz arkadaşlar. Örerken kenar oyasına oralara dikkat edelim. İpimi aldım. Şuradan başlıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Fıstığın tepe noktasına kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Pipirik yaptım. bir, iki, üç, dört zincir. Bir pipirik yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki fıstığın üzerine geçiyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar bir pipirik, bir, iki, üç, dört zincir. Tepesine iki tane pipirik yaptım. Sonuncuyu söktüm arkadaşlar, affedersiniz. Sadece burada bir tane yaptık şimdi. Başını doladım. Tekrar yine bu fıstığın üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Buradaki ilk fıstığın üzerine de bir fıstık yapıyorum.
Boşluğuna değil arkadaşlar, üzerine fıstığın. Buraya da bir fıstık yaptım. Bu şekilde ikisini beraber toplayacaktım. Biraz önce yanlış yaptım. Tekrardan kusura bakmayın. Bu şekilde şimdi tekrardan pipirik yapıyorum. Bu şekilde oluyor orta kısmı. Tekrardan üç zincir çekiyorum. Siz ara zincirlerini arttırıp azaltabilirsiniz kendiniz. Tekrar fıstığın üzerine bir fıstık. bir, iki, üç, dört zincir. Tepesine bir pipirik. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç zincir. Tekrar bu fıstığın üzerine batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir. iki tane pipiriğimiz oldu. Şimdi bir, iki, üç zincir. En üst tekli fıstığımız üzerine geldim. Tekrar oraya bir fıstık yapıyorum. Tepe noktasına kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir. iki zincir çekiyorum. Aynı yere kolay dönmemiz için aynı yere bir fıstık daha yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir. üç zincir. Bu üst tepe noktamızda iki tane fıstığımız oluyor. Daha sonra aynı şekilde bu fıstıklarımızın üzerlerine fıstık yaparak devam edeceğiz. Bu şekilde aynı şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kenar oyamızı da bu şekilde yapacağız. Bu aynı şekilde hepsinin üzerine fıstık, birer fıstıkların üzerine birer fıstık yapacağız. Bu son ikiyi, burayı ikisini beraber toplayacağız. Buradaki gibi.
Tepede de bu şekilde iki tane fıstık yapacağız. Onun dışında farklı bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde kenar oyamızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, lifimizi tamamladım. Kenar oyasını da yaptım. Bu şekilde güzel şık bir model oldu. Şöyle göstereyim. Kalpli lifimiz. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki model anlatımımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.